Eski evin içinde, Elliot yatağın üzerinde, baygın bir şekilde yatarken onun başında duran Laya, Gez'e bakarak, aklından ne geçiyordu senin? Bir acemiye nasıl olur da kısıtlama uygularsın? Kısıtlama, kısıtlama savaş halindeki kişinin hareket ve reflekslerini olağanüstü seviyede düşük seviyeye indirgeyen bir yetenektir. Tırnak işareti nokta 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 nokta. Gez, Elliot, I N yanına gelip bileğini açarak Laya'ya gösterdi. Laya ve Ness şaşkınlıkla Elliot, I N bileğine bakıyordu. Rün işareti silinmişti. Laya, B bu nasıl olur? Diye sordu. Gez, Elliot, A kısıtlama yerleştirdim. Çünkü kontrolden çıkacağını biliyordum. Ness, E bakarak, eğer ki Ness o yumruğu yiyecek olsaydı bu onun hayatından en az birkaç yüzyıl götürecek olurdu. Ama kısıtlamanın sağladığı zayıflık etkisi son anda devreye girip onu bilinçsiz kıldı. Ama benim merak ettiğim şey, yatakta baygın yatan Elliot, A bakıp, nasıl olur da vücudu kısıtlamayı kaldırdı. Tırnak işareti nokta nokta. Ness, böyle bir şeyin daha önce yaşanmışlığı var mıydı? Diye sordu. Gez, bunu yalnızca Oleg bilebilir. Bu arada daha iyi misin? Diye sordu. Ness, önemli bir şey yok. Yalnızca küçük bir şişkinlik oldu. Laya bana iyileşme uyguladı. Tırnak işareti nokta nokta. Laya, asıl soruna mı geçsek? Elliot, A bakıp, o uyandığında ne yapacağız? Tırnak işareti nokta nokta. Hepsi birbirine bakarken Elliot gözlerini araladı. Yataktan doğrulmaya çalıştı. Laya, kendini çok zorlama, dedi. Elliot, ne oldu bana? Diye sordu. Herkes birbirine bakarken Gez öne çıkıp, yorgun düştün. Hepsi bu, dedi. Elliot önce odanın köşesinde, elleri düğüm şeklinde olan Ness, e sonra Gez'e bakıp, kaybettim değil mi? Diye sordu. Ness bir iç çekerek evden çıktı. Gez, Laya'nın omzunu tutup ona, ben ve Gez çıkmalıyız. Sen ona okçuluk üzerine birkaç şey gösterip kütüphaneye gel. Bargus, a rapor vermemiz lazım, deyip Ness, in arkasından evden çıktı. Elliot, Laya'ya bakıp, çok mu kötüydüm? Diye sordu. Laya, hayır hayır iyiydin. Ama fazla iyiydin. Ayağa kalkabilir misin? Diye sordu. Elliot yataktan kalkıp, bu kadar uyuduktan sonra kolay kolay yatamam. Biraz yorulmam şart, dedi. Laya gülümseyerek evden çıkınca Elliot da onu takip etti. Arka bahçedeki hedef tahtasının karşısına geçtiler. Laya elini bahçenin bir ucundaki yaya uzatınca yay bir anda onun eline doğru uçtu. Aynı şekilde bahçenin diğer ucundaki okey çantasına elini uzatınca o da eline uçtu.
Elliot şaşkınlıkla Laya'ya bakıp, "Be bunu nasıl yaptın?" diye sordu. Laya ol çantasındaki rünik işareti gösterip ona, "Oleg benim için bunları tasarlanmıştı. Üzerindeki rün işareti sayesinde sahiplerinin çağırmasıyla yanına gelirler. Bir çeşit sahte zihne sahipler gibi düşün," dedi. Elliot, "Ebediyet cevheri gibi mi?" diye sordu. Laya bir an duraksayıp elindeki okey'a bakarak, Ş E Y Y Y, evet bir nevi. Laya elindeki oku yayına takıp karşısında duran hedef tahtasına nişan alıp atış yaptı. Hedef tahtasına oldukça merkezi bir atış yaptı. Sonra elindeki yay ve oklarından birini Elliot'a uzattı. Elliot ok ve yayı alıp pozisyon almaya çalıştı. Ama Laya onun pozisyonunun yanlış olduğunu belirtip düzeltti. Elliot atışını yaptı. Okey zor bela hedef tahtasının kenarını vurdu. Elliot iç çekip elindeki yayı indirince Laya hedef tahtasına bakıp, hiç fena değil. İlk denemede hedef tahtasını tutturmak zordur, deyip ona bir okey daha uzattı. Elliot tekrar hedef alınca Laya onun yayı tutan sol elini tutup, kendini değil yayı germelisin. Ve bunu yaparken konsantrasyonunu korumalı, rahat olmalısın, dedi. Elliot tekrar pozisyon alıp atış yaptı. Bu seferki daha merkeze yakın bir atış yaptı. Laya, gördün mü? Yayı gereken rahat ol ve konsantrasyonunu koru. Şimdi bir daha dene, dedi. Bir süre sonra, Elliot art arda yaptığı atışlar ardına artık daha iyi bir şekilde nişan almaya başladı. Laya iki güneşli gökyüzüne bakıp, benim gitmem lazım. İstiyorsan sen devam et, deyip bahçeden ayrıldı. Elliot ardından yükselen D P Y'nin kanat sesiyle onun gittiğini anlamıştı. Kendisi hedef tahtasına konsantre bir şekilde nişan alırken yayının mor bir şekilde patladığını fark edince bir anda elindeki okey kayıp hedef tahtasını vurunca hedef tahtası bir anda burnunun dibine kadar gelmişti. O anın şaşkınlığıyla bir anda yere düşen Elliot mor bir şekilde parlayan sol eline baktı. Sırtına astığı okey çantasını ve yayını yere bırakıp sol eliyle birkaç adım ötesindeki bir yere dokununca yerde mor bir rün çemberi oluştu. Şaşkınlıkla çembere bakarken yavaş adımlarla hedef tahtasına dokununca hedef tahtası bir anda onun işaretlediği yere ışınlanmıştı. Elliot bunun üzerine olan biteni anlamaya çalışırken bir anda kendini eski tahta evin içinde buldu.
Etrafına bakıp bir hışımla kapıdan çıktı. Arka bahçeye gidince her şeyi aynı görüyordu. Hedef tahtası bir tarafta, okey çantası ve yayı bir taraftaydı. Korku ve panikle hedef tahtasını zar zor bir şekilde eski yerine taşıdıktan sonra okey çantasını ve yayı alıp bahçedeki tahta kılıçların yanına bırakıp eve girdi. Üstündeki mavi cübbeyi çıkarıp askılığa asıp, ayağındaki çizmeleri çıkarıp yatağa uzanınca yaşananların üzerinde bıraktığı yorgunlukla gözlerini yumup uykuya daldı.